Herkese merhaba, ben Muratcan. Bu videoda sizlere ana sayfanın üç farklı değişimini göreceksiniz. Çünkü kronolojik olarak sistem değişiyor. Yani kronolojik feed'i getirmeye çalışıyorlar. Tabii ki de yayında da hatta bunun üstünde konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Kronolojik feed gerçekten rezil bir şey. Yani kronolojik feed'i getirdiğiniz an bir platform çöküşe uğrayabiliyor. Hatta o platformda daha az zaman geçirdiğinizi görüyorsunuz. Evet, çok güzel bir avantajı da var. Yani daha az zaman geçirmek gibi. Fakat şöyle bir durum var. Etkileşimleriniz ve erişimleriniz yüzde elliden yüzde yetmişe kadar düşeceğini söylesem kronolojik feed hoş geldin. Evet, öyle bir durum olabilir ama bu ana sayfada üç farklı seçenek dediğim şey ana sayfa, favoriler ve takip ettikleriniz. Bunu Instagram Twitter'da paylaştı bu duyuruyu. Yani üçe ayıracaklarını, üç farklı seçeneğin bizim kendi kararımız olacağını söyleyebilirim. Tabii ki de tam olarak kronolojik feed'i getirecekler mi, deneme süreci mi olacak? Bunu onlara bırakmak lazım. Bir platformun daha çok zaman geçirmesine odaklı olması her zaman daha önemlidir ama kronolojik feed hele hele bu, bu tür platformlarda çok sıkıntı. Her neyse, bu üç seçeneği değerlendirelim o zaman. Ana sayfa dedi zaten sizin de şu an hala kullandığınız o ana sayfa görünüm. Yani ev simgesine baktığınızda o ana sayfanın akışı, yani orada insanların veya o kullanıcıların en çok etkileşime tıklayabileceği ya da beğeneceği ya da daha çok zaman geçirebileceği şeyleri en üstte veya sıralama yaparken o şekilde ayarlamak. Favoriler sizin aslında sevdiğiniz hesabı içeriğini kaçırmamak için tıklayıp favorilere eklemeniz. Yani profilinden favoriye etiketliyorsunuz. Ve böylelikle ana sayfada o favoriler kısmına tıklayarak sadece favori içerik üreticilerini görebiliyorsunuz. E da, tabii ki de bunun dahilinde bir de takip ettikleriniz. En çok da kronolojik feed'in aktif olarak kullanıldığı kısım burası. Sizin takip ettikleriniz, hesaplarınız anlık olarak açtığınız zaman sizin kronolojik olarak, yani saat sıralaması gibi düşünün. Geçmişe doğru giden bir akış diye düşünün. E şimdi burada da sadece yeni bir şeyi görmek için e, yenile çekmeniz gerekiyor. Aslında şu anki ana sayfada da yenile çekmeden aşağı doğru kaydırdığınızda yeni olan içeriği öneriyor. Ama kronolojik feed'de öyle bir durum yok. E bundan dolayı kronolojik feed'de sadece bizim takip ettiklerimiz gözükünce e, sıkıntı yaşayacağız açıkçası. Yani burada öyle bir durum var. Fakat üzülmenize gerek yok. O özellik gelmeden önce bizim şu andan itibaren olabildiğince kişilere ulaşmamız gerekiyor. E ulaşmamız için şu an değiştirilmeyen alan Reels ve Reels'ları olabildiğince iyi bir şekilde kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor ki her zaman onu söylerim. İçerik, içerik, içerik. Onun için içerik üretmeye devam edin. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu kronolojik hakkında? Bu kronolojik feed gelmeden açıkçası benim size tavsiyem Şimdiden hesabınızı hazırlamanız, yani olabildiğince kişiye ulaştırmanız ki ne kadar çok performans elde ederseniz daha karlı olacaksınız. Onun için bakın burada iki tane videom var. Bunlara bakarak şimdiden gardınızı alın derim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.